Şş. Ha? O ses de neydi ya? Lan sanki bir şey patladı dışarıda. Bakayım. Her şey normal görünüyor. Burada da öyle. Hemen dışarı çıkıp bakmam lazım. Hava gayet güzel ve yerinde yani her şey.
Gito, Gito orada mısın?
Buse sen misin?
Evet, telsizden sesleniyorum. Duyuyor musun?
Duyuyorum ama sanki kendi ağzınla yapıyor gibisin o sesi.
Yok canım. Çok fena şeyler oluyor. Acilen karakola gelmen gerekiyor.
Tamam geliyorum. Fış fış fış, tamam mı?
Tamam.
Ay iyi ki polis olduk ya. Ne kadar zormuş polis olmak şu hayatta. Her sorunda gitmem gerekiyor. Oh, şöyle. Aracım da fena ha. Terfi alınca verdiler. Bir an önce karakola gidip olayı çözmem lazım. Ne oldu acaba Brookhaven'da yine? Pardon, çıkar mısınız? Evet. Aracımı şöyle güzel bir park edeyim. Evet. Buse! Buse ne oldu? Çabuk söyle.
Gito, Gito çok fena şeyler oldu.
Ne oldu kızım, söylesene artık.
Aha, bir bilsem var ya. Amirim anlatayım mı?
Anlat anlat. Anlat da duysun.
Tamam amirim. Gito, gökyüzünden bir meteor düştü. Hem de kocaman.
Nasıl ya? Beni uyandıran ses o muydu? Brookhaven'ın üstüne mi düştü?
Evet, aynen öyle. Var ya, öyle bir sallandı ki her yer. Ayrıca bazı yerlerde de elektrik kesintisi oldu.
Peki bu meteor nereye düşmüş tam olarak?
Onu bilmiyoruz. Araştırmaya gitmemiz lazım acilen. Ama senle ben görevliyiz bu konuda.
Tamam ya, gider buluruz ya. Nereye düştüyse buluruz.
Hadi çabuk hemen işe koyulmamız lazım. Amirim, hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Biz inşallah dönebiliriz.
Tamam çocuklar. Gidin ve o meteoru bulun, tamam mı? Nereye düştüğünü bulmamız gerekiyor çünkü. Tamamdır amirim, bulacağız.
Emredersiniz amirim. Hadi koş.
Tamam. Aa, bir dakika. Ben kıyafetimi giymedim, farkında mısın?
Aa doğru, hemen git. Çabuk polis kıyafetini giyin.
Tamam dur bir dakika. Evet. Nasıl olmuş?
Oo, bayağı yakışıklı olmuşsun ha.
Değil mi? <laughs> Hadi gel arabaya binelim.
Vay vay vay, sana bu arabayı verdiler. Bana niye vermediler ya?
Canım ben terfi aldım, biliyorsun beni.
Kanka, sana bu arabanın özelliklerini göstermek istiyorum. Hazır mısın?
Göster bakayım.
Bak mesela. Duyuyor musun? <laughs> Trafikteyken bunu basıyorum, böyle yolumu açıyorlar, hemen anlıyorlar. Bir de bu var bak. Woohoo!
Vay vay vay. Ya bana neden vermediler bundan ya?
Şu ışıklara bak, ışıklara. Ohoho.
Oha çok iyi ya. Sana bütün yollar açılıyordur.
Tabii canım, açılmaz mı?
Hadi biraz etrafı dolaşalım.
Tamam, hadi bakalım arayalım. Kanka, gece boyu aradık ama hala meteorun düştüğü yeri bulamadık, farkında mısın?
Of evet ya. Acaba nereye düştü ya?
Bilmiyorum ki ben de. Kanka, her yere çok dikkatli bak, tamam mı? Meteor düştüyse büyük ihtimalle kocaman bir yarık bırakmış olmalı.
Ay evet bakıyorum ya. Ama hiçbir yerde göremiyorum.
Ben de göremiyorum ki.
O kadar büyükse görmüş olmamız lazım ama.
Lan. Lan meteor buraya düşmüş.
<gasps> İnanamıyorum, anlamalıydık. Baksana buralar hep yanık gibi. Resmen yana yana inmiş.
Resmen toprağa kaldırmış ya. Hadi gel üstüne çıkalım. Yalnız buradan yetişemiyorum. Nasıl çıkacağız? Şuradan çıkabilir miyim bakayım? Ah, çıktım kanka, buradan çıkılıyor.
Ay. Ah, ben de çıktım. Bayağı zor oldu.
Lan.
<gasps> Ah,
Lan. Ah, kanka.
bu ne?
Çok fena lan bu.
Biz aşağıya nasıl ineceğiz? Çok fena. Ve aşağıda su var resmen.
Ah, kanka. Gece gece aşağı inemeyiz. Sabaha kadar bekleyeceğiz mecbur. Çünkü çok karanlık, anlıyor musun?
Ama komiser kızar.
Kızmaz ya.
Gito, Gito koş buraya. Koşamazsın tabii, yüz çabuk. Buraya gel çabuk ol. Çok fena bir şey buldum. Efsane.
Ne buldun ya? Geliyorum.
Hayatımda böyle bir şey görmedim.
Ne oldu ya? Çok merak ettim ha. Lan! Bu bir mağara değil mi?
Baksana. Mağara. Ama nasıl açılmış olabilir ki bu kadar küçük bir mağara? Yoksa uzaydan bir yaratık gelip burada da mağara mı açtı?
Aa, buraya sak...
Bir şey çıkacak kesin.
Kızım korkutmasana beni ya, Allah'ım yarabbim. Belki de sadece burada bir mağara vardı ve meteor düşünce mağaranın şeyi ortaya çıktı yani yeri.
Hayır işte değil işte ya. Kesin içinde bir şey var bak, ben biliyorum ya. Şöyle bir yakından bakayım.
Lan iyi misin? Ha? Buse? Lan Buse şaka mı yapıyorsun? İyi misin? Kızım sakin ol ya. Niye bu kadar büyütüyorsun olayları? Allah Allah abartıyorsun. Hadi gel biraz kontrol edelim. Birazcık yüksek, dikkat et. Ah.
Ay.
Aa. Yer altında böyle güzel bir yer nasıl olabilir ya?
Bilmiyorum. Sanki zenginler yaşıyor gibi. Ama katil de olabilirler. Çok korkuyorum.
Evlere girebiliyor muyuz diye kontrol edeceğim.
Tamam.
Bunlar da kim ya?
Uzun süredir insanlardan kaçıyorduk ve yer altında yaşıyorduk. Yukarı çıktığımızda onların derisine bürünüyorduk.
Ne? Bizim derimize mi bürünüyorlarmış? O zaman bunlar insan olamaz. Başka bir şey bunlar. Uzaylı olabilir mi?
Dur dur, okumaya devam ediyorum. Bizim gizli yerimizi asla bulamayacaklar. Burada yazıyor ki bizim gizli yerimizi asla bulamayacaklar.
Ha, bulduk işte. Bulduk sizin gizli yerinizi. Sizin bütün belgelerinizi okuyacağız. Sizin hakkınızda bütün her şeyi öğreneceğiz be. Oku be Duygu, oku be.
Yukarıya çıktığımızda birimiz başkan, birimiz komiser, birimiz de iş adamı olacağız.
Anam bir dakika. Bunlar bütün büyük mevkileri ele geçiriyor. Başkanlık, komiserlik, iş adamlığı ve bizim derilerimize bürünebiliyor. Bir şey diyeceğim. Bunu ne zaman yazmış Buse? Çabuk söyle.
Canım benim, bundan tam bir sene önce yazmışlar.
İnanamıyorum. O zaman bizim komiser yoksa insan değil mi? Ve Brookhaven'ın başkanı. Aman Allah'ım, bu üç kişi kesinlikle insan değil. Ve daha önceden burada yaşıyorlardı. Peki bir şey diyeceğim. Biz burayı nasıl fark ettik?
Canım benim, anlamıyor musun? Bu bir şans aslında. Gökyüzünden o cisim düşmesin.
Brookhaven'ı onlardan kurtaracağız, tamam mı? En azından iki tanesinin kim olduğunu biliyoruz. Biri Brookhaven başkanı, bir diğeri de bizim komiser. Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün gizemli bir video ile karşınızdaydık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz ve böyle videoların ve serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar bol bol like atın. 10K like ulaşırsa serimiz devam edecek arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Ha, bu arada Buse'nin kanalına da abone olmayı unutmayın ha.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.